Lillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslam ve faradaha ala ümmeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam litekûne mükeffireten lizzunûbe mutahhireten lil-âthâm. Neşhedü en lâ ilahe illallah vahdehu lâ şerîke leh ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام، صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله التحقيق أمراء المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Sadaka Resulullah. Aziz Müslümanlar, muhterem din kardeşlerim, hutbemiz Müslümanlar olarak azim ve gayret sahibi olmamızın gerekliliği hakkındadır. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığı bir olan Allah'a iman etme, inanmaya ve sadece Allah'a kul olmaya çağırdı. Mekkeli müşrikler onun bu davetine icabet etmek yerine ona cephe aldılar, düşmanlık ettiler. Medine'de de Yahudiler, Hristiyanlar, müşrikler topyekün Allah'ın Resulüne muhalefet etmişlerdi. Allah'ın Resulüne iman edenlere Mekke-i Mükerreme'de akla hayale gelmeyen işkenceler, zulümler, hakaretler ve ambargolar uygulanmış. Onlarla alışveriş yapmamak hususunda müşrikler Müslümanlara karşı boykot ilan etmişlerdi.
Bütün bunlara rağmen onların bu baskı ve zulümleri Allah'ın Resulü'nü de ona dosdoğru, tas tamam iman edip teslim olmuş müminleri de yıldırmadı, yıldıramadı. Çünkü onların iliklerine, bütün zerrelerine kadar Allah'a ve Allah'ın istediği iman esaslarına iman yerleşmişti kardeşlerim. İman ete kemiğe adeta bürünmüştü. Dolayısıyla Allah Resulü'nün gayesi vardı. Gayesi Allah'ın rızasıydı. Hedefi insanlığın şirkten, küfürden, zulümden temizlenip iyi bir insan, halis bir Müslüman olup da Allah'ın rızasını kazanıp dünya ve ahirette fitne olmamak, dünya ve ahirette saadete ermelerini temin etmekti Allah'ın Resulü'nün hedefi. Aziz ihvan-ı din, bugün Müslümanların içinde bulunduğumuz sıkıntıların temel sebebi inandığımız dini dosdoğru, tas tamam bilemememiz, imanımızın şekil ve surette kalıp istidlali ve tahkiki bir imana, o da yetmez, oradan ilim ve irfana, salih amele dönüşememiş olmasından kaynaklıdır. Bugün Müslümanlar imanlarında yeterince bir azim ve gayret gösterememelerinden dolayıdır ki küfür ehli İslam'a ve Müslümanlara bu kadar zulüm ve baskı yapıp belli bir ölçüde de başarılı olmaktadırlar. Halbuki Müslümanlar iman uğrunda ahlaklı, dürüst, ilkeli, disiplinli, maneviyatlı, ihlaslı bir çalışma alışkanlığına gereken önemi vermesi icap eder müminlerin. Resulullah'ımız Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah Teala sizden birinin yaptığı meşru bir işi en güzel, en doğru, en iyi, en sağlam, en hayırlı bir şekilde yapmasından memnun olur. Allah çelik çürük, rastgele, paldır küldür hakkını, kadrini vermeden yapılan işten memnun olmaz kardeşlerim. Müminin içi de, dışı da, içi de her şeyi dosdoğru olur, tas tamam olur, dürüst olur, iyi ve güzel olur kardeşlerim. Değerli müminler, Sevgili Peygamberimiz Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti olarak bize düşen İslam, iman ettiğimiz İslam'ı dosdoğru öğrenmemizdir. İslam davası uğruna azim ve gayret sahibi bir mümin, yani eskilerin ifadesiyle, eskimez ifadeyle Müslüman gayretli olması lazımdır. Azim, İslam'ın hayat veren mesajlarına, ilahi yasalarına, Allah'ın vahyine, kanun-i ilahiye bağlı kalma kararlılığıdır. Azim budur. Samimi bir niyetle, ihlas ve samimiyetle iyiye, güzele, hayra, hakka, şeriata ulaşma arzusudur azim. Bütün sıkıntılara rağmen moralini yüksek tutmak, ümidini diri tutmak, Allah'a tevekkül ve teslimiyettir azim. Gayret ise azmedilen şeyleri hayata aktarma çabasıdır. Maddi ve manevi bütün sebeplere sarıldıktan sonra sabır ve tevekkülle Allah'ın razı olduğu, yeryüzüne hakim kılmamızı istediği İslam'ın hedefine sabır ve tevekkülle yürümektir gayret etmek. Her daim iyiliğin, hakkın, şeriatın, İslamiyet'in yayılması için, adaletin hakim olması için mücadele etmektir gayret. Kötülerin kötülüklerine rağmen iyi kalabilme çabasıdır. İyiliği hakim kılma gayretidir. Zalimlerin zulmüne rağmen hak ve hakikatten ayrılmamak, haktan ve hakikatten sapmamaktır. İşte televizyon ekranlarında görüyorsunuz. Bütün dünyanın en güçlü kefereleri çökmüş Filistin'de, Gazze'de Müslümanların başına, çocuklara kadar Allah'tan başkasından korkmuyoruz. Hasbiyallah, la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşil azim. Başımıza böyle musibet geldi diye Allah'ı terk edecek değiliz. Mukaddesatı terk edecek değiliz. Buraları bu kafirlere teslim edecek değiliz diyen bir imanı taşıyabilmenin adıdır gayret-i imaniye, gayret-i İslamiye. Tahkiki iman budur kardeşlerim. Satırlardan sadırlara, sadırlardan fiillere yansımış olan bir imandır bu kardeşlerim. Sevgili Müslümanlar, Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. İnna Allaha yelumu alel aczi. Muhakkak ki Allah ihmalkarlık, tembellik, gevşeklikten asla hoşlanmaz. Böyle buyurmaktadır. İşte bunun içindir Müslüman olarak hayatımızın hiçbir zamanında gevşeklik, tembellik, rehavete kapılamayız. İman ve İslam davasından vazgeçemeyiz. Mücadeleyi bırakamayız. Neme lazım, bana ne diyemeyiz. Vurdum duymazlık yapamayız. Boş verilmişlik asla ve katla bir mümine yakışabilecek bir şey değildir. Müslüman tembellikten uzak durur. Müslüman çalışmadan kazanamayacağını bilmektedir. Onun için Allah'ın rızasını kazanmaya, Allah'ın cennet ve cemaline nail olmaya emek vermek lazımdır. Malından verecek, canından verecek, vaktinden verecek, sanatından verecek, sıra siyasetinden verecek, ilminden verecek. Herkes elindeki nimet ve gücü Allah'ın yolunda, Allah'ın dininin ihyası, zalimlerden mazlumların kurtulması, iman ve İslam, Kur'an neslinin yetişmesi için canı gönülden ortaya malını ve canını, evladı iyalini bırakabilme gayretine sahip olması icap eder. Sevgili Müslümanlar, bunun neticesinde de hiç şüphesiz Allah'ın rızası vardır. Ne buyurdu Rabbimiz? Allah sizden birinin yaptığı işi en güzel şekilde yapmasından memnun kalır. Öyleyse imanımızın adamı olma işini de dosdoğru, tas tamam yapmaya çalışacağız. Sevgili Müslümanlar, çoğunuzun, çoğumuzun cebindeki sigaraların çoğu insanlığın düşmanı, Müslümanlığın düşmanı, bebek katili ya Amerika'nın ya İsrail'in ya da onların yandaşlarınındır. Yani paramızla her bir sigaramız bir mermi olup orada bir çocuğun göğsüne saplanırken haya etmemiz lazım. Canımıza zarar, malımıza zarar, maneviyatımıza zarar, ruhumuza zarar, dinimize zarar olan o habis şeyleri terk etmemiz, bu keferelerin mallarını, mülklerini, sattıkları ürünlerini almamaya gayret etmemiz lazımdır. Sevgili Müslümanlar, Bakın Allah Resulü'nün şöyle bir duası vardır. Allahümme, ey benim Allah'ım, inni e'udhu bike, muhakkak ki ben sana sığınırım. Minel aczi vel keseli, acizlikten ve tembellikten sana sığınırım diye dua etmekteydi. Efendimizin bu duasına canı gönülden amin diyen müminler olarak azim ve gayrete sarılmak, insanlığı haksızlık ve zulümlerden kurtaracak olan biz Müslümanların olduğunu olacağını unutmamamız icap eder. İmanımızdan aldığımız güçle insanlığın barışla, adaletle, İslamiyetle, selametle yaşamaları için gayret etmesi gereken bizleriz. Bizlerin azim ve gayretleriyle başta Filistin'deki kardeşlerimiz olmak üzere bütün mazlumların dini, ırkı, ülkesi nere olursa olsun bütün mazlumların kurtulması için, üzüntülerinin sevince dönmesi için gayret etmesi gereken bizleriz sevgili Müslümanlar. Bir zamanlar İslam'a sarıldığımız zamanlarda, üç kıtaya hakim olduğumuz dönemlerde dünyanın her yerindeki zalimler bizden korkar, kimseye zulmetmezlerdi sevgili Müslümanlar. İslam'ın ve Müslümanların böyle bir izzeti vardı. Çünkü İslam bir halifenin emrinde, İslam devlete, İslam millete, İslam memlekete hakimdi. İslam da yeryüzünde Allah'ın kullarına selamet ve emniyet olmuştu. Ne zaman ki biz İslam'ı dünya işleri ayrı, din işleri ayrı deyip de İslam'dan uzaklaştık, içinde bulunduğumuz bu zilletlerin içinde boğulur olduk kardeşlerim. Aziz ihvan-ı din, Kur'an'a dayalı, İslam'a dayalı ilmin, irfanın ve bilimin ışığında çalışmamız, çalışmalarımıza hız vermemiz gerekmektedir. Yeryüzünün imarı, güvenli bir geleceğin inşası için sorumluluklarımız vardır, mesuliyetlerimiz vardır. Bunları yerine getirmemiz lazımdır. Yaptığımız her işin hakkını vermeliyiz. En sağlam, en doğru, en hayırlı, en güzeli yapmaya gayret etmemiz lazımdır. Nitekim böyle bir sorumluluk bilinciyle çalışan şanlı İslam tarihinin şanlı ecdatlarımız, aziz kardeşlerim, aziz iman şehitleri, İslam şehitleri, kahraman gaziler, en önemlisi de alimler, Allah'ın dinini şehit olacağı da, gazi olacağı da, devleti yöneteceği de dosdoğru, eğmeden, bükmeden, tas tamam öğreten alimlerin, Rabbani alimlerin, Resulullah hakikaten varis olmuş alimlerin gayretleriyle dinimiz bugünlere gelmiştir elhamdülillah. Üzerimizdeki tozu almamız, günahlarımız, hatalarımıza tövbe etmemiz, gayret ve azme gelip canımızla, Allah'ın bana verdikleriyle Allah'ın dinini ihyası için ne yapabilirim? Gençlik nimetiyle Allah'ın rızasını nasıl kazanabilirim? Malım mülkümle Allah'ın rızasını nasıl kazanabilirim? Elimle dilimle Allah'ın rızasını nasıl kazanabilirim? Makamım ve mevkimle Allah'ın rızasını nasıl kazanabilirim? Bulunduğum konumda İslam'ı dosdoğru nasıl temsil ederim? Çatal kazık olmaz. Yani hem kafirlere, onlara uygun işler, hem Müslümanlara uygun işler yapmadan ihdinas sıratal müstakim, dosdoğru hidayet yolunun dosdoğru Müslümanı nasıl olabilirim? Nasıl Rabbimin rızasını, memnuniyetini, müminlerin duasını tahsil edebilirim? Derdimiz bu olmalı, çabamız bu olmalı, gayretimiz bu olmalıdır. Cenab-ı Hak imana, İslam'a, Kur'an'a, şeriate, Allah'ın kullarına hayırla hizmet etmiş olan o geçmişlerimizin tamamına hudutsuz rahmet etsin. Onlardaki razı olduğu gayret-i diniyeyi, azim ve sabatı, onlardaki cesaret ve şecaati, ilim ve irfanı, ihlas ve ihsanı, ahlak ve edebi her birerimize, bütün ümmet Muhammed'in evlad-ı iyaz zürriyet nesillerine lütfu kerem buyursun. Amin. Hutbemi Kur'an'ımızın Kehf suresinin 30. Ayetinin meali şerifiyle bitiriyorum. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şeksiz ve şüphesiz dosdoğru, tas tamam iman edip inanıp dünya ve ahiret için hayırlı, yararlı, salih ameller, işler yapanlar bilmelidirler ki biz salih amel, hayırlı, güzel iş yapanların ecirlerini, mükafatlarını, yaptıklarının karşılığını asla zayi etmeyiz buyuruyor. Cenab-ı Hak son nefeste hakkına kadar hepimizi razı olduğu hidayet, takva, iffet ve gina, razı olduğu vasıflarla mücehhez eylesin. Alem İslam'dan, bilad-ı İslam'dan, Haremeyn-i Şerifeyn'den Filistin'den, Şam'dan, Bağdat'tan, ülkemizden, bütün mazlum coğrafyalardan zulüm ve zulümatları, zalim ve tağutları def-ü ref eylesin. Onların def-ü refine biz Müslümanlar da vesile kılsın, bize gayret-i diniye versin. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizallam. Kema kallah tebareke ve teala fil kelam ve izâ kura'l Kur'an festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun inned dîne indellahil İslam.